Toplumu kurtaracak kimse yok bugün. Bugün herkes şahıslara böyle o kadar şey olmuş ki peygambere gibi böyle bir sarılma var ki haşa bakın helak olursunuz. Ve hepimiz helak oluruz. Masumlar da gider. Kimseyi putlaştırmayın. Önemli olan kişi değil, önemli olan partiler değil, önemli olan izimler değil. Önemli olan ahlaktır, vicdandır, eğitimdir, sistemdir. Sisteme oturtursanız insanlar gelip geçicidir. Bugün insanların öne çıkması sistemsizliğin sonucudur. Dış ülkelerde insanlar seçim yapar, herkes işine bakar. Siyaset konuşulmaz bu kadar. Bizde sabah akşam siyaset. Bakın eğitim yok. Televizyonlar zaten ahlaksızlıklarla dolu. Medya patronları ahlaksızlığa milyon dolar yatırım yapıyor bu ülkede. Sırf sizi uyutmak için, uyuşturmak için. Yani şimdi ben en çok dediğim gibi benim hassas noktam çocuklar. Yani çocukların sevgi, saygı, merhamet, şefkat, iyilik, doğruluk, dürüstlük, cömertlik gibi değerler ile yetişmediği sürece bu toplumun geleceği de tehlikede. Çocuklar ahlaklı bir insan görmüyor. Çocuklar saygılı bir insan görmüyor. Çocuklar merhametli bir insan görmüyor. Çocuklar şefkat, iyilik, doğrulukla dolu insanlar görmüyor. Önündeki örnekler kim biliyor musunuz? Sabah akşam link bırakan kapitalizmin kölecikleri. Ay kızlar çantamı sormuşsunuz. Ay kızlar elbisemi sormuşsunuz. Sabah akşam TikTok manyakları, ahlaksızlığın vücut bulduğu o TikTok platformu. Böyle işte ağır abi takılan, spor salonlarında sadece kas gösteren, vücut gösteren ama beyni boş, içi boş insanlar. Çocuklar bunları görüyor. Çocuklar doğru düzgün insanlar görmüyor. Çocuklar kitap okuyan insanları görmüyor. Çocukların bugün evlerinde kitaplık yok. Bugün diziler baş köşede, sinemalar baş köşede, televizyonlar baş köşede. Anne babayı dinleyen çocuk yok zaten. Siz ne bekliyorsunuz bu toplumda? Bu kadar pis bir toplumda, bu kadar kirli bir toplumda bu çocuklardan iyi olmalarını beklemek, iyi yetişmelerini beklemek hak mı? Ne verdiniz çocuklara, ne istiyorsunuz? Ne verdiniz yani? Bugün çocuklarımız apartman çocuğu. Ve sanal alemde sahte insanlarla saatlerce vakit geçiriyorlar. Anne baba çocuğunun kaybettiğinin farkında değil. Değerlerin yozlaştığı toplumlarda her şey ama her şey A'dan Z'ye zarar görür. Değerlerin olmadığı yerde de kaos olur, düzenbazlık olur, anarşi olur, şiddet olur ve ahlaksızlık toplumun her alanına böyle bir virüsmüş gibi yayılır ve hızla yayılır. Toplumun temelleri sarsılır. İyilerin iyi yaptığı iyi şeyler artık önemsenmez. Nezaket önemsenmez, saygı önemsenmez, doğruluk önemsenmez. Evrensel değerler ayaklar altına alır. Ahlaki değerler bir enayilik gibi görülür toplumda artık. Anne babaya iyilik yapmak, küçükleri sevmek, büyükleri saymak, muhtaçlara yardım etmek, çalışmak, okumak, araştırmak, üretmek, insanlara yararlı olmak, devlet ve millet malını korumak, konuksever olmak, yalan söylememek, hırsızlık yapmamak, cana kıymamak ve benzeri birçok bizim güzel değerlerimiz vardı. Hatırlatayım yani size. Bunlar bizim güzel değerlerimizdi. Bir yerlerde biz bu değerleri kaybettik. Kaybettiğimiz yere geri dönüp bulalım. Yarın geç olmadan. Bakın bu kadar önem veriyorum ben ahlaki değerlere, vicdana.